Cep telefonuyla içerik üretenlerin en büyük korkusu hafızası dolmuş bir cep telefonu. Bu sorunuzu bugün kökünden çözüyorum. Kendi paramla satın aldığım, hiçbir şekilde reklam olmayan Lexar markasının cep telefonları için ürettiği SSD kartını anlatacağım bugün. Kutusunun içerisinden şöyle güzel bir çanta çıkıyor. Çantanın içinden Lexar'ın kutulu SSD'si, kutumuzun içerisinde SSD kartımız ve bir adet Type-C dönüştürücümüz var. Ayrıca şu ve şu şekilde iki tane daha Type-C dönüştürücüsü çıkıyor. Dünyanın en pratik kullanımına sahip SSD'mizi alıyoruz. Cep telefonumuzun Type-C girişine takıyoruz ve bu kadar. Takar takmaz telefonumuz SSD'yi hemen tanıyor. Artık çekimlerinizi telefonla yaparken kayıtlarınızı direkt SSD'ye alabiliyorsunuz. Ama bitmedi. Benim bu üründe en çok beğendiğim aksesuarsa yanında gelen şu ekstra hub'ı. Bu hub'ı telefonunuza taktığınızda SSD'nizi, mikrofonunuzu ve hatta powerbank'inizi aynı anda telefonunuza bağlayarak bir video setup'ı oluşturabilirsiniz. Ayrıca gimbal'ınızda herhangi bir engele takılmadan da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ekipmanlarımın linkini profilimde bulabilirsin ve bunun gibi içerikler için beni takip edebilirsin. Teşekkürler.